Firuzan, iyi misin?
Evet, yok bir şey.
Ağlıyorsun.
Kimse beni bu evde istemiyor Aziz. Ne yaptıysam olmadı, istemiyorlar.
Ne oldu yine, biri bir şey mi dedi?
Ay ben birine bir şey mi yaptım? Bir terbiyesizliğim falan mı oldu? Ben ne yaptım seni sevmekten başka Aziz?
Yahu şunu doğru düzgün anlat, çıldırtma insanı. Mahur'um bir şey dedi.
Yok hayır ya, boş ver, ne olur unutalım.
Lütfen anlatır mısın? Benim karımı üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Necati mi?
Kimse seni bu evde istemiyor dedi.
Şşş, bak bana. Sen ne dedin Firuzan'a?
Bazı çirkin yakıştırmalarda bulundum sanırım.
Ağlıyor kadın içeride. İstemiyor seni bu evde demişsin.
O en hafifiydi. Diğerlerini anlatmadım.
Bana bak. Burası benim evim. Ben çalıştım. Ben kazandım. Ben aldım. Bu da benim karım.
Demek sen çalıştın. Sen kazandın.
Evet, ben kazandım. Sen sabahtan akşama kadar zift denesin diye çalışmadım ben ömür boyu. Anladın beni?
Doğru. O kadını yesin diye çalıştın ha baba. Ya da ilan şirketi batırsın diye çalıştın. Sahi baba sen niye çalıştın?
Necati senin ben...
Baba, görmüyor musun sarhoş?
Aziz, lütfen benim yüzümden olay çıksın istemiyorum. Gerekirse giderim bu evden.
Çok ucuz bir blöf. Daha iyisini bulmalısın.
Gerçekten giderim. Hatta şimdi giderim.
Firuzan sen de otur oturduğun yerde. Hiç kimse bir yere gitmiyor. Necati senden özür dileyecek. Bu mesele de burada kapanacak.
Bir dakika. Ben tam olarak ne için özür dileyeceğim baba? Cici annemizi sevmediğim için.
Hayır efendim. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama sen benim karıma saygı göstermek zorundasın.
Doğru, kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Hatta evladı bile olsa. Hatta evladı diri diri yanıyorken bile kurtarmak zorunda değil mesela.
Abi başlama yine ya.
Başlayacağım. Yine başlayacağım. Yüzüne baktın baba. O anı gördüm. Beni kurtarılmaya değer bulmadığın o minicik anı gördüm. En kötüsü de ne biliyor musun?
Olmadı öyle bir şey.
Oldu baba.
Bu gece yastığa başını koyduğunda düşünmeni istiyorum. O zaman bulacaksın. Ve ne demek istediğimi anlayacaksın. Sevgili cici annemiz. Bizim kutsal meleğimiz. Lütfen bu sarhoş ve sefil ruhu bağışla. Sen yeryüzündeki kadınlar içinde en temiz ve saf olansın. Her ne kadar milyarder bir adamı kafalamayı başarmış olsan da benim için bir meleksin. Lütfen bağışla beni.
Sen gerçek bir zavallısın.
İlhan al götür şunu odasına. Kapısını da kilitle. Gözüm görmesin bu serseriyi. Hayatım, ne olursun sen ciddiye alma şu Necati'yi. Bak yalvarıyorum sana.
Nasıl ciddiye almayayım? Neler söyledi duymadın mı?
Sen de haklısın ama herif sarhoş. Ne dediğinin farkında değil ki.
Ya takmış şu arabadaki yangın meselesine. Niye öyle diyor? Doğru değil, değil mi?
Ya imkan var mı böyle bir şey? Tabii ki doğru değil. Ya Necati oldum bittim zayıf bir çocuktu. Bir de üstüne bu alkol mahvetti onu. O kendi zayıflığının hırsını çıkarıyor bizden. Onun derdi seninle değil ki. Kendiyle.